Müge Anlı'yı seyrediyorum. Bir kızı sorguya çekiyor. Kız gece Çorum'dan otobüsle Ankara'ya yolculuk yaptığını söylüyor. Oradakiler yolcu listesinde adı olmadığını söylüyorlar. O da diyor ki e, boş kalan koltuklar hep erkek yanıydı. Sistemden alamadım. E, şoförle ve şirket yetkilileriyle konuştum. Otobüse bin, hallederler. İki erkeği yan yana oturturlar. Seni e, sizi gönderirler dediler. İki kadın olarak bindik ve bu şekilde gittik Ankara'ya diyor. Müge Anlı da diyor ki aa, kadın erkek yan yana oturamaz mı? Kadın erkek yan yana bilet alamaz mı? Alsa ne olur? Gitseler ne olur diyor. Evet, ben bütün Avrupa'yı Flixbus'la gezdim Müge Hanımcığım. Tamam mı? Ben uçaklarda da kadın yanına oturdum. Trenlerde de kadın yanına oturdum. Otobüslerde de kadın yanına oturdum. Bir şey olmadı. Ve diğer e, kadın erkek oturanları da gördüm. Onlar da bir şey yapmadı, bir şey olmadı. Hele bir şey olsun. Ha, bunu da size söyleyeyim burada. Mesela sen Berlin'den bindin otobüse ve Amsterdam'a gidiyorsun Flixbus'ta, kadının yanındasın. Kadına da bir temasta bulundun veya kadın senden rahatsız oldu. Şoföre söyler. Şoför devriye e, otoyol polisine haber verir. Otoyol polisi beş dakika sürmez arkadaşlar. beş dakika. O otobüsün önünü keser. Ve o kişiyi ensesinden tutar götürür. Ve öyle yirmi altı suç kaydı oluşana kadar da beklemezler. Onun anasını çikerler. Yani Türkçesi bu. Tam öyle. O, o kadına temas edenin anasını çikerler. İşte onun içindir ki de ben bütün Avrupa'yı gezdim Flixbus'la, hızlı trenlerle ve uçaklarla. Ve hep kadın erkek, ya ben denk geldim ya yanımdaki denk geldi ya karşımdaki denk geldi. Hiçbir vukuat olmadı. Üstelik var ya, ben hostellerde de kaldım arkadaşlar. Kadın erkek yan yana veya kadın üstteki ranzada, erkek alttaki ranzada çok kaldım. Orada da bir şey olmadı. Tamam mı? Orada da bir şey olmadı. Sen yeter ki yirmi altı tane suç kaydı olana kadar bu arkadaşı e, meydanlara salma. Tamam mı? Mesele orada. Yoksa kadınla erkeğin yan yana gelmesinde değil mesele.